Birikim TV'de online derslere hoş geldiniz. Dersimizin adı matematik. Konumuz permütasyonu yapmıştık. Kombinasyon olacak. Öncelikle kombinasyon tanımını öğreneceğiz. Kombinasyonun özelliklerini, kombinasyon problemlerini ve geometrik şekillerde kombinasyon işini nasıl yaptığımızı görüp konuyu bitireceğiz. N elemanlı bir kümenin R elemanlı alt kümelerinin her birine N'in R'li kombinasyon denir. Şimdi bu tanımı söyleyince birazcık garip geliyor karşınızda. R elemanlı alt kümesi aslında biliyoruz. 5 elemanlı bir kümem var. Bunun 2 elemanlı alt kümelerini oluştur. Nedir? A, B, C, D, E. Bunun içerisinden aslında ne yap? 2 tane elemanı seç, yeni bir küme oluştur. Aslında kombinasyonun can alıcı kelimesini söyledik. Seç. İşte burada seçme varsa biz kombinasyon yapacağız. Seçme işi de alt kümeyle çok rahat yapıldığı için, alt kümeyle bağdaştırabileceğimiz için biz kombinasyon tanımını alt kümeyle dedik. N elemanlı bir kümen var. Bundan R elemanlı alt kümeler oluşturuyorsan N'in R'li kombinasyonunu yapıyorsun. Peki N'in R'li kombinasyonunun tanımı ne? Şu. Permütasyondakine çok benzer. C, N'in R'lisi yazdık. Bunu aynı şekilde şöyle de gösterebiliriz ki biz bunu daha fazlasıyla böyle kullanacağız. N'in R'lisi yazacağız. Şu şekilde hesaplayacağız. Permütasyondakinin aynısı. Biraz aşağıya yazayım, karışacak çünkü. N faktöriyel bölü N eksi R faktöriyel. Dikkat edersen buraya kadar zaten her şey eşit permütasyonla. Kombinasyonda bir ekstra fark şu. R faktöriyel. Neden bu R faktöriyeli kombinasyonda bölüyoruz? Aslında biraz tekrarlı permütasyona gittim. Hani biraz kafamı oradan hatırlatmaya çalışıyorum. Aynı olanları istemediklerimi çıkartmak için bölüyordum ya. Permütasyonda sıralama önemliydi. Burada sıralama önemsiz. Kombinasyonda ben şunu yapıyorum. 3 elemanı alıyorum ama hangi sırayla aldığımın hiç önemi yok. 3 eleman seçeceğim sadece. İşte o seçtiğim elemanların sıralanmasını çıkartmak için R faktöriyele bölüyorum. R tane eleman seçmiştim ya. Onların sıralaması benim için hiç önemli değil. Çünkü ben bir küme oluşturduğumda A ile C ile C ile A aynı küme olur. Hiçbir şeye fark etmez. İşte o elemanları seçtiklerimin sıralamalarını çıkartmak için o tüm durumdan R faktöriyele bölmüş oluyoruz. O zaman aslında ben kombinasyon N'in R'lisini permütasyonla da gösterebilirim. Permütasyon N'in R'lisini R faktöriyele bölürsem işte bu kombinasyona döndürmüş oluyor beni. Kombinasyon sayısı farklı gruplamaların sayısını kasteder diyor. Farklı gruplamadan kastımız şu: sıralama senin için burada hiç önemli değil. Sadece ve sadece gruplarının farklılıkları senin için önemli. Yani AC mi, AB mi, AD mi, AE mi gibi E, A, E ile E, A arasında hiçbir fark yok. Bunu söylüyor. Yine bilmemiz gereken basit kombinasyon şeyleri var. N'in sıfırlısı, yani hiçbir şey seçmedim. Aslında bu alt kümeyle bağdaştırırsam boş, boş küme, yani bir tane. N'in birlisi, n elemandan bir tanesini seçme ihtimali. İşte 5 gömleğim var, bir tanesi 5 farklı şekilde seçilir. N tane. N'in n'lisi 10 elemanın var, 10 tane eleman seçeceksin. Zaten bir tane durumun var. Başka bir şansın yok. N'in n'lisini de 1 demiş olduk. Permütasyonda olmayan, kombinasyonda olan en önemli özellik karşınızda. Kombinasyonda n'in r'lisi ile n'in n eksi r'lisi birbirine eşittir. Şimdi böyle yazınca çok fazla karışıyor. Ama bir tane örnek verelim. 10'un üçlüsüyle 10'un yedilisi birbirine eşittir diyor. Neden? Altlarının toplamı yukarıyı verdiği için cevap aynı gelmiş olacak. Aslında şuradan da geliyor formülü yazarsanız. Formülde şu bakın. 10 faktöriyel bölü 10 eksi 3 7 faktöriyel çarpı bir de 3 faktöriyel geliyordu. Bu buraya gelirsen bu 10 faktöriyel 10 eksi 7 3 faktöriyel, bir de kendisinin yer değişimi 7 faktöriyel. Aslında aynı şey oldu. Formülden de açık diyebilirim. En önemli bir diğer özellik, çokça kullanacağımız bir diğer özellik de kombinasyonla alakalı. İki tane kombinasyon, iki kümenin, n elemanlı kümenin ardışık iki tane elemanlı alt kümelerini oluşturursak. Neden bahsediyorum? İşte mesela 5'in üçlüsüyle 5'in dörtlüsü. Yani 5 elemanlı bir kümen var. Bir 3 elemanlı, bir 4 elemanlı. Yaptığım şey şunların ardışık olması. Dikkat et. Bunlar ardışık olduğu zaman senin yapacağın şey şu. Üstü 1 arttır, 6, aşağıdan da büyük olanı seç. 6'nın dörtlüsüne eşittir de. Bir örnek vermiş bak, hemen inceleyelim. 11'in dörtlüsü, 11'in beşlisi, bak 4 ile 5 ardışık. 11'i bir arttırdım 12. Büyük olan 5'i seçtim. 12'nin beşlisine eşittir dedim. Bunu da kuralı da öğrenmiş olduk. Hemen bir bakalım karşımıza neler geliyor. Şimdi bakalım 5'in ikilisi. Ben şunu söylüyordum. Permütasyonda yaptığım gibi yapıyorum. 5'ten geriye doğru 2 tane saydım. Bölü R faktöriyel, yani 2 faktöriyel dedim. 13'ün 12'lisi. Şimdi ben şunu düşünüyorum hemen. 13'ten geriye doğru 12 tane saymak biraz absürt kaçabilir. O zaman hemen şunu söyleyebiliyorum.
13'ün ikilisi, 12'lisi kombinasyonda aslında 13'ün birlisine eşittir. Kurallardan ben bunu biliyorum. 13'ün birlisi de n'in birlisi n'e eşit olduğu için 13'e eşittir. O zaman bunun cevabının da 13 olduğunu buldum. Eksi 5'in sıfırlısı, sıfırlı bir bana söylediği şey şu olmak zorunda. Hiç eleman seçmemişim. O zaman karşımda gelen şey de boş küme olmalı, 1 olmalı dedim. O zaman bunu devam ettirirsem 5 çarpı 4 20 bölü 2'den 10 artı 13 eksi 1 22 olmuş oldu sorumun cevabı dedik. Hemen devam ediyorum. Bakalım n artı 2'nin n artı 1'lisi. Şimdi dikkat et. Yine aralarındaki farka bakarak ilerleyeceğim. Kombinasyon. Şöyle yazayım ben. N artı 2'nin n artı 1'lisi. Bu kime eşit olmalı? N artı 2'nin birlisine eşit olmalı. Çünkü aşağıları topladığım zaman yukarıyı vermeli demiştik. Bunu hallettik. N artı 2'nin birlisi de n artı 2 gelir diyebiliyorum. Hemen yan tarafına baktım. N'in n eksi ikilisi. Arkadaşlar bu da n'in ikilisine eşit olmak zorunda. Çünkü yine aşağıları topladığım zaman yukarıyı verecek dedim. Dikkat et, bu da şu. N çarpı n eksi 1 bölü 2. Hemen bunu da yapalım. Bunu da yazdık. N artı 2 artı n çarpı n artı 1 bölü 2, pardon, n çarpı n eksi 1 bölü 2 eşittir 17'ymiş. Bir düzenleyelim ve bir denklem elde edelim. 2 ile paydaları genişletirsem 2n artı 4, bunu da çarpalım, n kare eksi n eşittir 34. Atalım hepsini karşıya. N kare 2n eksi n n kaldı. 34'ü de karşıya atarsam eksi 30 oldu. Eşittir 0. İkinci dereceden bir denklem var elimde. Burayı n n diye ayırdım. Burayı artı 6'ya eksi 5. Neden? Çarpımları eksi 30, toplamları artı 1 yapmalı. Buradan şu geldi. N artı 6 n eksi 5. Yani benim n dediğim sayı ya eksi 6 olacakmış ya da 5 olacakmış. Ama dikkat edersen biz bu n'i eksili bir sayı alamayız. Neden alamayız? Çünkü biz kombinasyonda n elemanlı bir küme diyoruz başlarken.
Eksi 6 elemanlı bir kümeden bahsetme şansımız yok. N'in 5 olması gerekir dedik. Cevabımızı böylece bulmuş olduk. Kombinasyonda işimiz hep o tabanların birbirine tamamlayıp yukarıya onu kullanmamız gerekiyor. Tabanları yani aşağıdakileri toplayıp yukarıya eşitleyecek formülü sürekli kullanacağız. Dikkat et. Hemen devam ediyorum. 13'ün 5'lisi artı 13'ün 6'lısı, 14'ün 7'lisi artı 15'in 8'lisi artı 16'nın 9'lusu şeklinde bir ifade var elimde. Bu işlemin sonucu. Şimdi ben bu işlemi tek tek yapmaya kalkarsam çokça uzun bir süre gerekecek. O süreye de maalesef sınavlarda sahip değiliz. O zaman bir formül üretmeliyim ya da olan bir formülü kullanmalıyım. Dikkat ederseniz şunu yazabiliriz. 13'ün 5'lisiyle 13'ün 6'lısının toplamı. Biz ne demiştik? N elemanlı bir kümenin ardışık alt kümelerini alırsak o şu oluyordu. Yukarıyı bir arttırıyorduk. 14, aşağında büyük olanını alıyorduk. Yani 14'ün altılısı geldi. Şurası. Yanında bir de 14'ün yedilisi var. O zaman bunun yanına 14'ün yedilisini alırsam 14'ün altılısı 14'ün yedilisi 15'in yedilisine eşit olur. Yukarıyı bir arttırıp aşağının büyüğünü aldım. O zaman şura 15'in yedilisi geldi. 15'in yedilisinin yanında hemen bir de toplama işleminde 15'in 8'lisi var. 15'in 8'lisini aldım. Bu da aynı şey, yukarıdaki formül. 16'nın 8'lisi oldu. Hemen onun yanında 16'nın 9'lusu var. 16'nın 9'lusuyla topladığım zaman da 17'nin 9'lusu gelmiş oldu. Dedik, yani cevabımız Denizli. Şıklarda bunu görmeseydin 17'nin 8'lisi de olabilirdi. Çünkü paydayı topladığımda 17'ye eşitliyor diyebilirim. Bunu da geçtim. Permütasyonla, kombinasyonla alt küme ilişkisi. Biraz önce söylemiştik. Kombinasyon alt küme sayılarını buluyordu bize. Sıfır elemanlı alt kümesi yani boş küme. Bir elemanlı, iki elemanlı, n elemanlı. O zaman ben kombinasyonda n'in sıfırlısından n'in n'lisine kadar olanları toplarsam tüm alt küme sayılarını bulmuş olurum. O tüm alt küme sayısı da 2 üzeri n'dir diyebiliyorum. Alt küme ile arasındaki ilişkiyi de böylece açıkladık. Hemen bakalım. 3 elemanlı alt küme sayısı 6 elemanlı alt küme sayısına eşit olan bir küme. Yani n elemanlı desem buna 3 elemanlı alt kümesi n'in üçlüsü. 6 elemanlı alt kümesi n'in altılısı. Bunlar birbirine eşitmiş. Şunu söyleyebiliyorum. Bunların toplamı yukarıyı vermeli. 3, 6, n 9 olmalı.
N 9 ise en çok 2 elemanlı alt kümesi diyor. Şundan bahsediyor. 9'un sıfırlısı yani boş küme. 9'un birlisi bir elemanlı alt küme. 9'un ikilisi, bunların toplamını soruyor bana. Hemen şunu yapmalıyım. 9'un sıfırlısı 1 zaten. 9'un birlisi 9. 9'un ikilisi de 9 çarpı 8 bölü 2 faktöriyel yani 2. 1 9 daha 10. 72 bölü 2'den de 36. Topladığımda 46 tane en çok iki elemanlı alt kümesi varmış dedik. Hemen eleman bulunur bulunmaz işlerine baktık. C bulunmaz diyor. 3 elemanlı alt kümelerin kaç tanesine? C bulunmaz dediğine göre ne yaptım? C'yi sildim. 1, 2, 3, 4, 5 eleman var. 5 elemandan 3 elemanlı alt kümeler oluşturdum. 5'in üçlüsü nedir? 5 çarpı 4 çarpı 3. 3 tane geri geldim. Aşağıya da 3 faktöriyel yazdım. 5 çarpı 4 çarpı 3 bölü 3, 2, 1. Yukarısı 60 bölü 6'dan 10 geldi diyebilirim. Bazı şeyleri de bilsek iyi olur. 5'in üçlüsü 5'in ikilisi 10'dur. Mesela 4'ün ikilisi 6'dır. Gibi gibi bazı basit şeyleri hani kafamızda tutarsak da iyi olabilir. B bulunur diyor. Şimdi dikkat et. B şıkkına baktım. B bulunsun. Tamam, B bulunsun. Geriye kaldı 5 tane eleman. A, C, D, E. Ben bunlardan 2 tane eleman seçmeliyim. Çünkü kümemin elemanlarından birinde zaten B var. Biri B olduğu için 2 tane eleman seçtim. 5'in ikilisi. Aslında zaten dikkat et. 5'in ikilisi ile 5'in üçlüsü birbirine eşit olmalı. Bunun cevabı da 10 gelmeli diyebilirim. C şıkkına geldim. B bulunur ama F bulunmaz. Şimdi B bulunsun, F bulunmasın. İkisini de sildim. Geriye 4 eleman kaldı. Ben bu 4 elemandan yine 2 tane seçeceğim. Neden? Çünkü bir tanesi zaten B. 3 eleman var. Geriye 2 tane kaldı. 4'ün ikilisi. 4'ün ikilisi dediğim 4 çarpı 3. 2 tane geri geldim. 2 faktöriyel yani 2'ye böldüm. 6 gelmiş oldu. C şıkkında bulduk. D şıkkı veya dediği zaman işte birazcık düşünüyorum. C veya D. Bu ne demek? C bulunabilir, D bulunabilir ya da ikisi de aynı anda bulunabilir. Benden istemediği tüm durum ne? İstemediği durum ne? İkisinin de bulunmadığı aynı anda. O zaman ben şunu yapabilirim. Tüm durum 6 eleman var. 6'nın üçlüsü. Tüm durum bu. Eksi C ve D'yi aynı anda yok kabul edersem o da 4'ün üçlüsü. Bunları kabul edersem geri kalanlarda illaki C, D olmak zorunda. Bu tüm durum bu C ve D'nin olmadıkları. O zaman illaki geri kalanlarda C veya D bulunur. 6'nın üçlüsünü yazıyorum hemen. 6 çarpı 5 çarpı 4 3 tane geri gittim. Aşağıya 3 faktöriyel. Şöyle yazalım. 3 faktöriyel. Eksi 4'ün üçlüsü. Ben bunda şunu söyleyeceğim. 4'ün birlisine eşit bu. 4'ün birlisi de 4'e eşit. Bundan 4 çıkartacağım. 3 faktöriyel 6 olduğu için bunlar gitti. 20 eksi 4 geldi. 16 tane kümem varmış diye biliyorum. Bunu da böylece atlatmış olduk. Şimdi biraz daha problemlerine bakalım. Kombinasyon problemlerine dikkat edeceğim şey seçme işi yapıyor oluşum. Sorularda kombinasyon olduğunu anlamak için seçme yaptığımı düşünürsem, seçme işi görürsem kombinasyondur diyeceğim. 6 kişilik bir gruptan 3 kişilik kaç değişik takım kurulur? Yaptığım şey takım kurmak, 3 kişi seçmek. O yüzden 6'nın üçlüsü. 6'nın üçlüsünü biraz önce bulmuştuk. 6, 5, 4 yani 3 tane geriye geldim. Bölü 3 faktöriyel dedim. 3 faktöriyelle 6 birbirini götürdü. Cevabım 20. Demek ki 20 tane takım oluşturabiliyormuşum. Bunu hızlıca geçebilirim. 3 doktor 4 hemşire arasından 3 kişilik bir ekip oluşturulacak. Yani bu 7 kişiden 3 kişi seçilecek. Sorunun bana söylediği şey bu. Sağlık ekibinde en az bir doktor olmak zorunda diyor. Kaç farklı ekip oluşturabilirim? Şunu söylüyorum o zaman. Şimdi en az bir doktor var ya, 3 doktordan bir tanesini seçtiğimizi düşünelim ve geri kalan hemşirelerden 4 hemşireden toplam 3 kişilik bir ekip olacağı için 2 kişi seçerim. Bir tane doktor, 2 hemşire, toplam 3 kişi oldu. Ya da dediğim için toplamayla devam ettim. Doktorlardan 2 kişi seçerim. Hemşirelerden 1 kişi seçerim. Yine 3 kişiye tamamladım grubu. Ya da 3 doktor seçerim. Hemşirelerden hiç seçmem. Aslında şunu yazmama bile gerek yok. Sadece 3 doktor seçer. Grubu tamamlarım dedim. 3'ün birlisi 3. 4'ün ikilisi 6. Bunları biraz önce bulmuştuk. 3'ün ikilisi ile 3'ün birlisi aynı şey 3. 4'ün birlisi 4. 3'ün üçlüsü de 1. 18, 12 ve 1'i toplarsam 31 farklı grup oluşturmuş oldum diye biliyorum. Hemen devam ettim. 3 kız 4 erkek arasından biri kız ikisi erkek 3 kişilik bir ekip diyor. Bu sefer sayıları bana zaten kendisi söylemiş. Demiş ki 3 kızdan bir tanesini seç. 4 erkekten de ikisini seç. 4'ün ikilisi. Bunları çarp. 3'ün birlisi 3, 4'ün ikilisi 6. Cevabım 18 gelmiş oldu diye biliyorum. Bunu hızlıca geçtim.
Hemen geldim. 6 erkek 4 kız arasından 4 kişilik bir ekip oluşturulacak. En az 3'ü kız olsun. En az 3 diyor. En az ne demek? Bunun altına inemezsin. Üstüne çıkabilirsin ama altına inemezsin. O zaman şunu söylüyorum. 4 kızın 3'ünü seçtiğimi düşünelim. 6 erkekten toplam 4 kişi seçileceği için bir tane seçebilirim. Ya da 4 kızın 4'ünü de seçebilirim. Hiç erkek seçmem bu durumda, değil mi? 6'nın sıfırlısı, yani onu yazmaya gerek yok çünkü 1. 4'ün üçlüsü 4. 6'nın birlisi 6. 4'ün dörtlüsü de 1. 24 artı 1'den 25 farklı grup oluşturabilirmişim diyorum. Çokça karşılaştığımız, hatta böyle şaşırtıcı sorulardan biri, bu kümenin elemanlarıyla A küçük B küçük C şartını sağlayan 3 basamaklı kaç ABC sayısı yazılır? Aslında bu soru ilk başta çözdüğümüz 6 elemandan 3 tane eleman seçme işinin aynısı. Neden aynısı? Çünkü ben şunu yapıyorum bakın. A kümesinden bir alt küme oluşturdum. 3, 5 ve 2'yi seçtim aldım. Şimdi ben oluşturduğum her alt küme için A, B, C şartını, A küçük B küçük C şartını sağlayan bir tane sayı yazabilir miyim? Yani bu elemanlarla aslında 6 tane sayı yazabilirim. Ama benim istediğim bir tanesidir. O zaman ben şunu söyleyebilirim. 3 elemanlı kaç tane alt kümem varsa o kadar da A küçük B küçük C şartını sağlayan ABC sayısı yazabilirim. O zaman şunu yapıyorum. 6'nın üçlüsü diyorum. 6 çarpı 5 çarpı 4 bölü 6. 3 faktöriyel bu aslında. Cevap 20 gelecek. Demek ki 20 tane 3 elemanlı alt küme var. Bu alt kümelerin her birinden de bir tane ABC sayısı yazabiliyorum kurala uygun. 20 tane ABC sayısı yazabildim dedim. Böylece burayı da bitirmiş oldum. Örnek 6. Şekil 2'de 2 satır ve 8 hücreden oluşan bir tablo var. 4 hücresi maviye boyanacak diyor. Her satırda en az bir boyalı olsun diyor. O zaman ben şunu yapabilirim. Yukarıdaki satırda 5 tane kutu var. 5 taneden bir tanesi, aşağıdaki 3 tanenin 3'ü de. Çünkü 4 tane maviye boyanacak. Ya da yukarıda 5 taneden 2 tanesi, aşağıda 3 taneden 2 tanesi. Aynı şekilde yukarıda 5 taneden 3, aşağıda 3 taneden bir tane der. Bitiririm. Bunun devamını getirmem çünkü illaki bir yerde bir tane kalacaktı. Bunların cevaplarını bulursam 5'in birlisi 5, 3'ün birlisi 3, 3'ün üçlüsü 1. Buradan 5 seçenek. 5'in ikilisi 10, 3'ün ikilisi 3. Buradan 30 seçenek. 5'in üçlüsü 5'in ikilisiyle aynı 10. Burası da 3'ün birlisi 3'ün ikilisiyle aynı 10. 30 geldi. Toplam 65 seçenek vardır diye biliyorum.
Bunu da halletmiş olduk. Bir de geometri bölümümüz var. Geometrik yorumunu yaparken ne yapacağız? Aslında bu basitçe geometride bildiğimiz bilgilerle yardım alacağız. Bir doğru oluşturabilmek için 2 noktaya, bir üçgen oluşturabilmek için 4 noktaya, kare, dikdörtgen, paralel kenar gibi şeyler oluşturabilmek için de yine 4 noktaya ihtiyacımız var. O zaman aslında bize kaç nokta verildiyse bunlardan o kadar seçme işlemi yapacağız. Sadece doğrusal olup olmadıklarına dikkat etmemiz lazım diyeceğiz. Mesela 6 nokta var. 6 noktadan kaç doğru geçer diyor. Ben bu doğru noktalardan herhangi ikisini alırsam doğrusal olmadıkları, doğrusal birleştirdiğimde bir doğru oluşturacağı için 6'nın ikilisi bana doğru sayımı verir. 6'nın ikilisi de bugün çokça bulduk. Cevabı 20 çıkacak. Demek ki 20 tane doğru oluşturabilirim dedim. 6'nın üçlüsü yaparsam da üçgen çizebilirim. Neden üçgen çizebilirim direkt dedim. Biraz önce de söylüyordum. 3 tane nokta aldığımda eğer bu 3 nokta doğrusal değillerse illaki bir üçgen oluşturur. Yani doğrusaldan kastımız ne? Aynı doğru üzerinde değilse bu 3 nokta, böyle değillerse, şöylelerse iki tanesi aynı yerde atıyorum, bir tanesi başka yerde. Ben bunları birleştirdiğim anda illaki bir üçgen oluştururum. O yüzden doğrusal olmayan 3 nokta, zaten bu 6 nokta doğrusal değil. 6'nın üçlüsü yaptığımda 6 çarpı 5 çarpı, bu arada burayı yanlış yapmışız. 6 çarpı 5 bölü 2'den burası 15. 6'nın üçlüsünü bugün çokça bulduk. 20. 6'nın üçlüsü 20 tane de üçgen oluşturabilirim dedim. Buraya bakalım. 9 nokta var. Herhangi üçü ile kaç üçgen çizilebilir? Şimdi biraz önce yaptık bak. Hemen dedik ki 9'un üçlüsü. Hemen böyle yazarsak biraz tongaya düşmüş gibi oluruz. Ne demiştim? Doğrusal olmamaları lazım. Tamam, 9 taneden 3 tane seçeceksin ama istemediğim durumlar var. Mesela şuradaki 3 taneyi seçersem ben bunu istemiyorum. 3'ün üçlüsünü istemiyorum. Ya da şuradaki 4 taneden 3 tanesini seçersek ben bunu da istemiyorum. Çünkü onlar üçgen oluşturmaz. İşte bunları çıkarttığım zaman gelecek sonuçta yine bana üçgen sayımı vermiş olur dedim. Geometrik yorumuyla alakalı da söyleyebileceğim şeyler bunlarla sınırlıydı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Birikim TV ekranlarından ayrılmayın.